Başka bir aşamaya geçtim sanıyorum. Önceden okurdum kitabı, anlamazdım hiçbir şey. Sonra başka bir kitaba geçerdim. Sonra bundan uzun yıllar önce kitap okudum, anladığımı düşündüm ve anlattım. Anlatmaya çalıştım. Ardından ondan uzun yıllar sonra da kitap okudum, anlattım. Sonra soru sormaya başladım. Anlattıklarım hakkında. İnsanların nasıl anlayıp anlamadığını da sordum eğer okumuşlarsa. Ama sadece okuyanlarla konuşuyordum. Ve onlardan böyle şey koptum bir süre sonra. Çünkü herkes farklı anlıyordu. Ardından kitabı yine okudum. Başka bir kitap. Sonra onu hiç kimseyle konuşmadım. Sadece anlattım. Bir süre sonra yazmaya başladım onun hakkındaki düşüncelerimi. Çünkü herkes yazıyordu ve yazılar birbirinden ayrılıyordu. Ben de ayrılmıştım insanlardan ama kitaptan henüz ayrılmamıştım. Ve kitap hakkındaki düşüncelerden böylece ayrıldım. Sonra yine başka bir kitaba geçtim. Bu sefer daha çok yazmaya başladım. Ama kitap okumam zorlaştı çünkü daha ağırlaştı okumam. Çünkü artık okuduklarım üzerine yazıyordum. Yazılar çoğaldı, okuma ağırlaştı. Sonra düşünceler hızlanınca yazarın yazıları hakkında, kitaptaki cümleler hakkındaki benim cümlelerim fazlalaşınca artık sayfalarda durmaya başladım. Sayfalarda durunca artık defter kullanmamaya başladım. Artık marjinlere yazmaya başladım. Çünkü boşluk oradaydı. Boşluk marjindeydi.
Ardından artık önceden sayfalara yazıyordum. Sonra sayfaları çevirmek güçleşti. Artık sayfaları çeviren fırtına zamanla düşüncelerim tarafından dindi. Düşünceler de hızlı akıyordu çünkü. Sayfaların çevrilme rüzgarını kendinden yana döndürdüm ve düşünceler akmaya başladı. Düşünceler hızlı akmaya başladı ve marjinler yetmedi. Başka bir aşamaya geçtim. Artık makaleler yazıyordum. Okuduğum tek bir cümle ya da iki cümle hakkında. Artık paragraflardan cümlelere geriledim. Artık zamanla kitabın adını bile unutuyordum. Farklı bir aşamaya geçtim sonra. Bu yaklaşık bir yıldır gerçekleşti artık. Cümlelerde de değil, sözcükler ilham kaynağım oldu. İlhamı keşfettim. Ve o artık her şeydeydi. Kitabın rengi, kapağı, adı, duruşu, çevresindeki eşyalar. Böylece artık yazardan, kitaptan, sayfalardan, paragraflardan, cümlelerden kopmuştum. Geriye sadece sözcükler ve şeyler kaldı. Şimdi yaşamım da ağırlaştı artık. Örneğin bir arkadaşım arıyor. O sırada tam bir şey ya da bir sözcük hakkında bir cümle kuruluyor kafamda. Araya girilmesine izin vermiyor. Hiçbir şeyin araya girmesine izin vermiyor. Tümüyle aralıksız bir düşünce akışı söz konusu oldu. Böyle olunca örneğin biraz önce çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum aradı. Sonra ararım dedim ama belirli bir zaman söyleyemedim. 5 ya da 10 dakika. Şu an bir cümle üzerindeyim dedim. Kuruluyor, oluş içindeyim, oluş içindeyim. Ben seni ararım dedim. Böylece artık kitaplar, düşünceler değil, artık insanlar araya giriyor oldu. Bu şu anki aşamam.